Arkadaşlar yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Kafa Topu Türk oyunundan bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Kafa Topu Türk oyunu arkadaşlar. Ee, şey Mas Masamo tarafından geliştirildi ve Masamo'nun e, bir tane daha e, birkaç tane daha oyunu var. Ama arkadaşlar bunlardan en iyisi bence Kafa Topu yani. Türk Türk e, Türk yazılımcılar bu güzel maçlı oyunu bize yapmış. Gerçekten e, çok güzel yani. Bu bizim için çok güzel arkadaşlar. Yani Türk oyuncunun bir oyun yap yani Türk yazılımcının bir oyun yapması. Bakın burada günlük görevler var. Facebook ile bağlan, Facebook'la bağlan. Tamam. Gerçekten bakın market, yani bunların hepsi düşünülmüş. Oynanışı ayrı bir efsane. Yani bilgisayar oyunundaki gibi buna eleştiri yapamazsın. Ya neresi kötü olabilir ki bu oyunun? on beş. Böyle arkadaşlar kart paket açıyorsunuz. Nadir, tamam iyi. Kart paketi açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar dünkü videoda e, sıkıntı oldu bazı montaj programında. Ama olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın tanıtayım. Ee, arkadaşlar öncelikle bu girdiniz mi? Masamo diyor, kafa topu ve yükleniyor. Ardından bu gelecek ve size öğretecek arkadaşlar. Öğrettim mi? Tamam. Hemen geçiyorum arkadaşlar bakın. Burada şey gözükecek. Kariyer, etkinlik, karakter, e, karakter, sosyal, e, mena, menajer ya da takım, ikisi de gözükmeyecek galiba. Bir de buradan arkadaşlar E, size e, şey paket verecek ücretsiz, bayağı bir ücretsiz yani iyi. Ücretsiz bir paket verecek ve ardından günlük görevler arkadaşlar. Yani oynaması ve arkadaşlar burada ücretsiz oyna var. Bunu oynayacağız bakalım. Bunu oynamanız lazım. Abi çıkma. İyi iyi iyi. <laughs> Abi ben bu nedense buralar hiç beş beşe gelemiyorum. Bak şunda mı abi? Arkadaşlar yani ben bunda çok çok kötüyüm. Burada arkadaşlar güçler var. Bakın şöyle güçlerimiz var. Siz bu güçleri şuraya ekleyebilirsiniz ve burada şey var. E, bakın burada e, e, şey var. İki tane süper güç var. Dört yükseltme kaldı diyor. Ardından burada takımımız var. E, Baya bir kişi ayrılmış ama ben ayrılasım yok. Görevdi çünkü. Burada güçlere girelim. Ne diyor abi? Dört daha fazla yükseltme yapar. Yeni güç slotu açabiliriz. Tamam. Tamam abi yükseltme yapalım.
Tamam, görünmezlik üç saniye, dört saniye iyi. Tamam, ben bunu beş yap, üç yükseltme daha kaldı diyor. Bakın böyle siz geliştireceksiniz. Geliştire geliştire kartlar e, daha da çoğalacak sizde. Tamam abi, daha olmuyor. Bakın iki yükseltme kaldı. Bakalım bunu yükseltebiliyor muyuz iki kere? Abi inşallah yükseltebiliyoruz. Dur, tamam be. Tamam ve bunu da yükselttim bakın. Bir kart daha açılacak. Ve ben buradan size en iyisi hangisi onu diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben size buradan en iyisini e, diyeyim. Yeni gücünü seç dedim mi arkadaşlar? Burada arkadaşlar şey e, çift gol çift gol iyi, bir de büyük top ama ben e, çift golü değil e, büyük topu seçeceğim. Yani burada arkadaşlar size kalmış. Yani bu sizin kendi zevkiniz diyorum ben. Şimdi diğer tanım, tanıtımımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise size karakter bölümünü anlatacağım. Ardından arkadaşlar maç bölümünü anlattım mı videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar bakın, karakterinizde ilk başta en basitleri bunlar bakın. Şunlar filan çıkacak. Bu yani sizde özellikle bu çıkacak. Yani bunların çıkacak nadir. Bunları arkadaşlar yapmanız gerekiyor ve efsaneviler. Arkadaşlar bu iki efsanevim var ve benim bir tane daha, aynen bir tane daha efsane ve ben bunu seçiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Siz böyle kart e, kart yapa yapa çıkacak diyorum. Bir de şurada bakın etkinlik var. Bakın şöyle geldiniz mi burada size şeyler veriyor arkadaşlar. Hemen Allah, nereye geldim ben? Arkadaşlar he, şuna basıyoruz. Arkadaşlar bakın böyle bastınız mı size puanlar geliyor ve ben dört yüz doksan alamadım arkadaşlar. Şimdi maça tanıtım için geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada size değil şunu da not geçeyim. Arkadaşlar her bir maçta bir bilet hakkınızı yiyor, beş enerjinizi yiyor. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi size şundan bahsedeceğim, hareket mekaniklerinden.
Havadan vuruş. Maçın son otuz saniyesi.
Arkadaşlar öncelikle bakın, e, sağ geri, e, sol ileri ve diğer tarafta oldunuz mu arkadaşlar bu de değişiyor.
Acaba oyuncular yok böyle bir gol. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Sağ bakın sağ yaptınız mı diğer tarafta ileri gitmiş oluyor.
Maç tekrar başladı. Süper bir gol. Üstten gol peşinde.
Bu değişiyor ve arkadaşlar burada bakın düz tekme, düz tekme, e, düz tekme, yukarıdan tekme atamadım.
Top neredeyse tribünlere gitti. Rakibin saldırması için defansa çekildi. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Neyse olsun, bakın şimdi göstereyim. Yukarıdan tekme ve zıplama var arkadaşlar.
Golü engelledi.
Bunlar e, siz oyun mekaniklerinden.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Akıl dolu bir vuruş.
Arkadaşlar neyse videoyu burada bitiriyoruz.
Son ve ekstra zaman. Maç uzadı.
Artı yedi dedi, tamam.
Yerden sert vuruş.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Gol, gol, top filelerde.
Ee, bugün sizlerle Türk oyununu anlattım. Gerçekten iyi bir oyun. Mekaniklerini anlattım. Sağ, diğer taraftaysanız öyle oluyor arkadaşlar.
Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Maç sona erdi.
Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Hoşça kalın, görüşürüz.
Süre bitti.